Arkadaşlar merhabalar. Ee, birçok trafik kuralından, trafikte dikkat etmemiz gereken şeylerden, bisiklet sürüşünün nasıl olmasından, bisiklet yollarından, taşıt yolunun kullanımından bahsediyoruz. Ancak her ne olursa olsun bisikletle trafiğe çıktığınızda gerek taşıt yolunda olsun, gerek özellikle bisiklet yollarında olsun, her şeyden en önemli olan şey karşılıklı saygı. Bu araç sürücüsü olsanız da, motorlu taşıt sürücüsü olsanız da, bisiklet sürücüsü olsanız da değişmeyen bir şey. Bu yüzden yapmanız veya yapmamanız gereken bir şey, bazı şeyler var ama bazı insanlara bir şeyleri anlatamayacağınızı veya anlayış olmadığını en azından bir bakışta anlayabiliyorsunuz. Bu, bu bağlamda ben sizinle geçen seneden kalma bir videoyu paylaşacağım. Şu an gidiyor olduğum bisiklet yolunda. Karşılıklı saygı çok önemli. Bu videonun kısa ve özet notu budur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.